Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere soracak olursanız ben de böyle masama geçtim. Sizlere difenbahya çiçeğimizin bakım hakkında konuşalım. Saksı değişimini yapalım canım takipçilerim. Yaklaşık altı yedi ay evvel Dieffenbachia'mızın videosunu paylaşmıştım, difenbahya bakımı nasıl olur diye. Ama o zaman biraz bir iki yaprak daha azdı. Daha küçüktü. Yaklaşık bir, bir buçuk yaşında falan benim difenbahyam. Oldukça güzel. Ben çok seviyorum. Çok mutluyum difenbahyamla. Bakımı da oldukça kolay olan salon çiçeklerinden biridir. Ama tabii şimdi kamerama sığmıyor olabilir. Bakar mısınız güzelliğe? Hiçbir sarı yaprağı yok. Alttan kurumuş bir tane sarı yaprağı yok. Bir tane yaprağı sararırsa sorun değil ama şu alttaki yaprakların hepsi yavaş yavaş sararıyorsa o difenbahyanızın bakımına ilgili bir sorun olduğunu gösterir. Ama en üstten iki üç yaprak çıkardıktan sonra alttan bir yaprağın kuruması, düşmesi o doğal. Çünkü doğal olarak üstten üç dört yaprak çıkaracak. Alttaki gövde oluşacak yukarıya doğru. Altta tek yaprak düşebilir, sararıp düşebilir. Ama şudur ki üstten hiç yaprak çıkarmıyorsa, alttaki yaprakları kuruyorsa orada bakımınla aldığı aydınlıkla ilgili bir sorun var demektir. Ya sulamasını fazla yapıyor olabilirsiniz ya da tamamen gölgede hiç aydınlık almıyorsa alt yaprakları da çabuk dökülebiliyor, kuruyup sararıp dökülebiliyor. Şimdi canlarım, bunun bakımı hakkında zaten daha önceki videomda paylaşmıştım beş altı ay evvel. Şimdi bunun saksı değişimini yapacağım. Halen aldığım saksısında duruyor, üretim saksısında. Ama biraz daha büyük saksıya ihtiyaçları var. Ama tabii ki çok çok büyük saksılara da geçirmeyeceğiz. Şimdi bu yapı olarak büyük yapraklı, hani gövdesi biraz kalın olduğu için insanlar çok büyük yanılabiliyor. Büyük büyük saksılara ekiyorlar. Canlarım, difenbahyaların çok böyle büyük büyük saksılara ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü aşırı derecede kök yapmıyorlar. Hani kökün çevresi, kökü çok olursa o zaman biraz daha büyük saksılar tercih edebiliriz. Ama difenbahyalarda iki numara falan büyük saksıya eksek güzel oluyor. Mesela bak göstereceğim. Bu şimdi şöyle yapalım, saksımız görünsün. Bu üretim saksısı, hani çok da küçük üretim saksısı değil, yani büyük üretim saksılarından. Şimdi biz bunu bu saksımıza geçireceğiz. Bu ölçüde saksılar yeterli. Daha büyüklerine ihtiyaç duymuyorlar canım takipçilerim. Şimdi neden ben bunu bu küçük saksısında tuttum? Yani birçok saksı değiştirmem gereken çiçeklerim var. Noel yıldızı, Atatürk çiçeğim var. Halen o küçücük üretim saksısında duruyor. Mesela bakın burada Barış çiçeğim var. Halen küçücük, minnacık saksısında duruyor. Ama neden minnacık saksılarda tutuyorum canım takipçilerim? Çok şeyim var. Mesela hepsini böyle saksılara getirsem, farz edin ki şimdi bu barış çiçeğimi göstereyim. Şimdi bunu bu kadar irilikte büyük bir saksıya getirsem çok fazla yer kaplayacak. Zaten kış ayındayız. Barış çiçekleri de aşırı büyük saksıları istemezler ama biraz daha büyüğünde olursa daha güzel gelişir. Yani tüm çiçeklerimi bu boy saksılara ekersem eğer, masamın üzerine yirmi tane saksı koyacağıma anca on tane saksı koyabilirim. Onun için benim çiçeklerimin çoğu böyle minnak minnak saksılardalar. Ama artık e, hepsinin saksı değişimleri gerekiyor. E, Kışın içeride olan, çiçeksi olan tüm çiçeklerimizi kış mevsiminin her ayında saksı değişimi yapabiliriz. Toprak değişimi yapabiliriz. Hani çok sıcak aylar yazın haricinde, mesela yazın bahçe çiçeklerimizi ekiyoruz, çıkarıyoruz. Onlarda sorun yok. Difenbahyamızı bahara kadar saksı değişimlerini yapabilirsiniz. Kışın da rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi canım takipçilerim, difenbahyaların bakımı kolay. Yani alıp salonumuzun bir köşesine aydınlık alan bir yere koyarsak böyle güzel oluyorlar. Gördüğünüz gibi güzel güzel yapraklar çıkarıyor ama alttan kuruyan yaprağı yok. Bu difenbahyama güzel baktığım anlamına gelir. Şimdi canlarım saksı değişimini yapalım. Difenbahyalar dedik ki hani çok kocaman saksılara ihtiyaç duymazlar. Toprağı nasıl olmalı? Bugün sadece difenbahyanın saksı değişimini yapacağız. Bakımıyla ilgili daha önce videolar çektim. İleriki zamanda yine çekeriz. Toprağı nasıl olmalı canım takipçilerim? İlk söyleyeceğim şey, aldığınız bir çiçeğin toprağına bakın. Toprağı nasıl? Eğer yumuşak topraktaysa, torflu topraktaysa ekeceğiniz toprak torflu bir toprak olmalı. Difenbahyalar da öyle. Ben de şimdi burada torfum var ve yanına perlit koydum. Bu normal salon çiçeğimiz olduğu için perlitimiz ve torfumuz, bu yumuşak toprağımız difenbahyamıza yeterli olacak sağlıklı gelişmesi için. Zaten çok sağlıklı bir çiçeğim. Daha da güzel gelişmesi için saksı değişimini yapıyoruz. Ee, saksı değişiminde toprağını anlattım. Yumuşak toprakları seviyorlar. Sulanmayı seviyorlar. Fakat e, çok fazla sularsanız da e, kök çürümeleri yaşarsınız. Yine de yapraklarda sararmalar oluşur. Üstten hiçbir yaprağı kurumaması lazım. Eğer üstten yaprağı kuruyorsa çiçeğiniz hasta demektir. Şimdi canım takipçilerim, ben önce biraz toprağımı doldurayım. Ee, ekeceğim saksıda daha önce yaz çiçeğim vardı. Yaz çiçeğim kuruduktan sonra bahçede bir kenarda duruyordu. Onu döktüm. Toprağını döktüm. E, geldim. Saksımı da bir güzel dezenfekte ettim. Yıkadım, temizledim. Farz edelim ki yazın bir hastalık olsaydı çiçeğimizde aynı saksıya ekersek, bu saksının toprağını döksek bile saksının kenarında kalan bakteriler, böcekler bu çiçeğimize geçer. Eğer ki kullanılmış saksılar yapıyorsak, hele ki salon çiçekleri ise mutlaka Daha önce kullandığınız saksıyı dezenfekte edin. Mutlaka yıkayın en azından. Şimdi canlarım ben biraz böyle yarıya kadar toprağımdan dolduracağım. Şimdi şunu şöyle yapayım. Bakın. Şimdi bu kadar doldurmamız oldukça güzel, yeterli. Saksısını değiştirirken de canlarım bu şekilde tutuyoruz. Eğer ki çıkacak gibi ise bu şekil çekebilirsiniz. Eğer çıkmayacaksa da ters çevirip alttan vuracağız. Saksımız çok fazla aşırı kök olmadığı için hemen çıktı. Hani kökleri diğer saksının altına tutunmuş olsaydı çabuk çıkmayacaktı. Bakın canlarım, şimdi oldukça güzel difenbahyamız var. Toprağı da oldukça güzel. Çok fazla aşırı derecede toprağını oynamıyorum. Çok hafif hemen şuralarından. Bakın kökleri görüyor musunuz? Kökleri zaten oynadığınızda dışarıda. Birkaç tanesini hemen böyle yapıyorum. Diğer toprağını dökmeyeceğim canım takipçilerim. Diğer toprağıyla beraber bakın köklerini biraz meydana çıkardık. Difenbahyamı tekrardan göstereyim. Boy yetmediği için e, göremiyor olabilirsiniz. Difenbahyamın eski toprağını koydum. Toprağı sağlıklı olduğu için onun toprağını değiştirmiyorum. Eğer toprağı güzel değilse mutlaka toprağını hafif hafif dökersiniz. Şimdi diğer taraflarını dolduralım. Hani çok fazla köklerinle oynamadık, toprağını dökmediğimiz için çiçeğimiz saksısının değiştiğinin, toprağın değiştiğinin bile farkına varmayacak. Hiç farkına varmadan büyümesine devam edecek canlarım. Yanlarda hiç boşluk bırakmayacağız. Kökler hava almasın canım takipçilerim. Çok fazla yerinde oynamıyorum. Sürekli aynı yerde, aydınlıkta. Masamın arkamdaki gördüğünüz masamın bir köşesinde duruyor. Camdan yeteri kadar ışığını alıyor canım takipçilerim. Yalnız zaman zaman difenbahyalar ışık gördükleri tarafa doğru eğilim gösterirler. O tarafa doğru biraz eğiliyorlar. Onun için sadece haftada bir defa biraz şöyle, mesela bu hafta bu taraf cam tarafına bakıyorsa diğer hafta biraz böyle çeviriyorum. Bir tarafa eğimli olmasın, orantılı şekilde olsun diye canlarım. Çünkü ışığa gördükleri tarafa doğru eğilim yapıyorlar difenbahyalar. Yalnız şu yanlarında güzelce bastıralım ki kökümüz hava almasın. Toprağını da canım takipçilerim, bakın şimdi eski toprağını göstereceğim size. Bu yanları çökecektir suladığımız zaman. Bu yanları çökecek ve aynı düzeyde olacaklar. Bakın şurası gördüğünüz yer, şu gördüğünüz yer difenbahyamın eski toprağı. Onun üstüne toprak koymuyoruz. Hani daha böyle derine gömüp onun üzerine toprak koymuyoruz. Difenbahyamız anlamayacak saksı değişimi, toprak değişimini. Sadece alttaki kılcal kökleri, alttaki kökleri yeni toprağımızın içine yayılacak ve daha rahat büyüyecek. Şimdi saksı değişimini yaptık canım takipçilerim. Suyunu da verelim. Can suyumuzu verelim.
Bakın. Her tarafını suluyorum. Çünkü şimdi yeni ektik. Yandaki doldurduğumuz topraklar biraz çökecek. Aynı düzeye gelecekler. Bolca suladık. Şimdiden sonra bu yeni saksısında sağlıkla büyümeyi Allah nasip etsin. Şöyle yapalım. Şimdiden sonra canım takipçilerim, saksı değişimini yaptık. Daha önce nerede tutuyorsam aynı o konumda tutacağım. Yönünü değiştireceğim eğilim yapmasın diye. Daha önce nasıl suluyorsak, kış olduğu için haftada bir suluyorum. Yine haftada bir sulamaya devam edeceğiz. Ama yaz aylarında üç dört günde bir veya azar azar sularsak güzel olur. Ama şimdi kış ayında olduğumuz için e, orantılı bir şekilde haftada bir suluyorum. Aydınlıkta tutacağız. Aydınlıkta derken illa cam kenarı istemiyor. Biraz cama yakın. Mesela bakın arkamda perdemi görüyorsunuz. E, o perdemin altında camın kenarında sadece menekşelerim var. Mor menekşelerim var. Camın iç kısmında da cam masam var. O cam masamın üzerinde de salon çiçeklerim var canlarım. O salon çiçeklerimin yanına bir köşesine bunu koyuyorum. Camdan ışığı alıyor. Hani cama çok yakın değil, belki yarım metre, bir metre daha içeride duruyor. Ama bol aydınlık alıyor. Oldukça da güzel, sağlıklı böyle difenbahyamız var canlarım. Boyunu görüyorsunuz, kameraya sığmıyor. Oldukça güzel. Burada büyümesine devam edecek. Canlarım, izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Dileyen arkadaşlarım eğer zili de açarsanız diğer paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Videolarımı geriye dönüp bakarsanız hemen hemen her çiçeğin videosunu bulabilirsiniz. Videolarımı araştırdığınızda aklınıza takılan, bakımında tereddüt ettiğiniz tüm çiçekleri bulabilirsiniz canım takipçilerim. Ya da yorumlarda alta bana yazarsınız. Ben o diğer videonun linkini size bırakabilirim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.